Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı İkizler Burcu Tarot okuması videosudur arkadaşlar. İkizler Burcu'nu Şubat ayında neler bekliyor? Enerjilerine bir bakalım. Nelerle karşılaşabilirler? Bunun videosunu çekiyorum Şubat ayı için. Öncelikle ikizler, yükselen ikizler, Ay burcu ikizler iseniz bu videoyu dinlemeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açarak, beğeni ve yorum yaparak, niyetinizi de içine koyarak dinleyebilirsiniz enerjiye uyumlanmak adına arkadaşlar. Eğer ki bunları yerine getirmiyorsanız bu dinlediğiniz videonun size enerjisi geçmeyecektir. Sizi o enerjiler bulmayacaktır arkadaşlar. Enerjiler önemlidir. Eğer özellikle tarot okumalarında bir enerji okumasıdır tarot, biliyorsunuz ki. Bu enerjiyi uyumlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şunu da belirteyim öncelikle. Kesinlikle eğer aboneyseniz kanala beğeni ve yorum yaparak, niyet ederek dinleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olarak, bildirimlerinizi açarak, beğeni ve yorum yaparak, niyetinizi de içine koyarak dinleyebilirsiniz bu videoyu. İkizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler için. Hadi bakalım. Bir bakalım enerjiler neler veriyormuş Şubat ayında sizler için. Bakalım İkizler Burcu'nu ne bekliyor? Hangi enerjiler aktif olacak? Güzel. Bakın. Şimdi İkizler Burcu. Şöyle düzgün görün. Şunu da şuradan alayım. Şimdi İkizler Burcu, öncelikle Şubat ayına tıkanmış enerjilerle giriyorsunuz. Enerjinizi tıkamışsınız arkadaşlar. Neyse bu durum, olay, konu, enerjinizi tıkıyorsunuz. Olduğunuz yerde sayıyorsunuz. Bir türlü ilerleme kat edemiyorsunuz. Çünkü enerjiniz tıkalı. Bakın enerji kartlarınızda tıkanık enerji geldi. Bu durumu düzeltmeniz gerekir. İleriye gidebilmeniz için, olduğunuz yerden çıkabilmeniz için o enerjilerden çıkın lütfen. Neyse sizi yoran, enerjinizi düşüren o konuların üzerine çalışmalar yapın Şubat ayında. Bunun için de kendinize bakın, destekleyici yeni bağlantılar bulun. Kendinizi iyi hissettiren, sizinle aynı kafada, aynı görüşte olan ve işte konuşmalarından, tavsiyelerinden size huzur veren, rahat hissettiren kişiler bulmaya, etrafınızda onların olmasına dikkat edin Şubat ayında İkizler Burcu. Kendinize destekleyici bağlantılar yaratın. Bu negatif enerjilerden çıkın. Sevgi dolu erkek çıktı burada.
Sizi seven birisi var ve bunu belki dile getirecektir. Belki dile getirmiyor, net olarak algılayamıyorsunuz ya da orada bir gelgit yaşıyorsunuz. Bazı ikizler netleşemiyor olabilirsiniz. Güven konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ilişkileriniz içerisinde. Bununla ilgili de bir sonuca varabilirsiniz. Belki de tıkanmış enerji bu yüzden gelgitler yaşadığınız için öyle mi böyle mi diye düşündüğünüzden dolayı o enerjiyi tıkıyorsunuz. Serbest bıraksanız belki şöyle kişiler size gelecektir, itiraflarda da bulunacaktır, hissettirecektir de. İkizler Burcu, orada dikkat edin lütfen, o enerjiyi serbest bırakın. Tıkadığınız bir enerjiniz var orada. Neyse durum, o durumdan bir çıkın arkadaşlar. Bakın, yüzleşmeniz gereken konular var. Yüzleşemediğiniz için belki bazı konuları içinize attınız, bastırdınız, yüzleşmediniz, konuşmadınız, hiçbir şekilde ifade etmediniz, konuşulmadı, öyle kapandı, gitti, kaldı ya da bazı şeyleri biliyorsunuz zaten sonuçlarını ama bir türlü o konuşmayı ya da o konuyu dile getirmeyi istemiyor olabilirsiniz. Orada da yüzleşmekten, çünkü sonucunu biliyorsunuz ama duymak bazen bilmek, bazen duymak bilmekten daha acıdır arkadaşlar. O yüzden bir şeylere bir yüzleşemediğiniz bir durum var. Geçmişinizi bir kurcalayın bakalım Şubat ayında. Ne ile yüzleşmeniz gerekiyor? Bakın, eşitliği de sağlamanız gerekiyor. Al-ver dengesini kuramıyorsunuz. Ya ilişkilerinizde kuramıyorsunuz, ya yaşantınızda kuramıyorsunuz, ya kendiniz çok veriyorsunuz, alıcı değilsiniz ya da çok alıyorsunuz, vermiyorsunuz. Kendi durumlarınıza göre el alabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken eşitliği sağlayın. Hayatınızda hangi alanda eşitsizlik varsa İkizler Burcu, oraya dikkat edin, dengelemeniz gerekiyor o alanı. İhanet ve yanılgıya uğramış olabilirsiniz. Hayatınızdaki kişi belki de eşiniz, belki de sevgiliniz, erkek arkadaşınız, belki de duygusal anlamda bir şey yaşadığınız biriyle ilgili bir yanılgı. Yani sizin beklediğiniz gibi, beklentiniz gibi çıkmamış olabilir ya da durumlar oraya gitmemiş olabilir. Öyle olduğunu sanıp farklı bir alana gitmiş olabilir bu durum. Bunu da ya da sevgiliniz size vaat ettiklerini yerine getirmiyor. Orada bir yanılgıya uğramış olabilirsiniz. Bazılarınız için gerçekten bir ihanet söz konusu olabilir. İkizler Burcu, bununla belki de yüzleşemediğiniz odur. Onunla yüzleşmeniz, kabul edemediğiniz için enerjinizi de tıkamış olma ihtimaliniz yüksek burada. İkizler Burcu. Dikkat edin lütfen o konulara. Yani ihanet edildiyse çok da takılmayın bence. Siz kendi yolunuza bakın. Kendi enerjinizi yükseltin. Giden gitmiştir. Bırakın. Çok da takılmayın. Zaten sizdeki süresi dolduğu için gider kişiler. Siz de artık ya öğretmesi gerekeni, yapması gerekeni yapmıştır. Sizinle işi bitmiştir ve hayatınızdan çıkması gerekir.
Bu yüzden çıkmıştır. Eğer bu durumu yaşayanlar varsa kolektifte ikizler burçlarında bunu lütfen bir kenara not alın. Zaten gitmesi gerektiği için gittiğinden siz bunu kabullenişte olursanız çok daha çabuk atlatabilirsiniz. Ama sürekli sorgularsanız neden, niçin, niye böyle oldu, nasıldı, neydi gibi bu sefer daha kötü ilişkilere ve daha kötü kişilerin karşınıza çıkmasına, hayatınıza dahil olmasına vesile olursunuz diyorum. O yüzden dikkatli olun bu konularda. Bakın sıkıntıları çıkartıyorsunuz. Belki de bir konuşma yapacaksınız. Bir durum, o yüzleşeceksiniz o durumla ilgili. Sonrasında her şey güzel olacak ve her şey tam anlamıyla o sıkıntıları çözmüş olacaksınız. Eğer ki o yüzleşmeyi yapabilirseniz, hayatınızda hangi alanlardaysa o yüzleşme, çok göremiyorsunuz sanırım. Bir saniye biraz bir düzelteyim. O alanı temizleyip arındırıp neyse konuşmanız gereken ya da yüzleşmeniz gereken onunla yüzleşerek bakın bütün sıkıntılar ve sorunlar burada gün yüzüne çıkıyor. Konuşulması gerekenler konuşuluyor. Söylenmesi gerekenler söyleniyor ve artık siz yolunuza bakmaya karar veriyorsunuz. Çocuklarla ilgili bir gündem var burada. Eğer evliyseniz ve ailevi sorunlarınız varsa, çocuklarınızla ilgili, çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Onlarla ilgili biraz uğraşmanız gerekebilir Şubat ayında. Eğer evli değilseniz, çocuğunuz yoksa çocukluktan kalan travmalarınız hala devam ediyor olabilir. Bunu da fark edebilirsiniz belki Şubat ayında. Çünkü çocuklukta, geçmişte kalan travmaları bugününüze taşıdığınızın habercisidir bu kart aslında. Bir nevi bekar olanlar için, çocuğu olmayanlar için ve eskide kalmış eski ilişkileri ya da unutamadığınız birini sürekli hatırladığınızı ve sürekli ona zihin çalıştırdığınızı da söylüyor aslında burada enerjiler. Çok fazla unutamadığınız, onunla geçirdiğiniz zamanları, onunla birlikte yaptığınız bütün her şeyi sürekli zihninizde çalıştırdığınızı ve geçmişe acayip bir özlem olduğunu da belirtiyor burada aslında kartlar bize. Mesajı da bu. Evet, belki bırakmanız gereken kişiydi. Belki ayrılmanız gereken kişiydi. Belki haksız yere ihanetle ayrıldı. Hakkınıza girdi. Bunların hepsi olasıdır. Kolektif bir açılım olduğu için. Siz hangine uyumlanıyorsanız o şekilde alabilirsiniz. Ama bırakın, yani sizin hakkınıza o girdi diye sizin hakkınız yenmiş olmuyor. Mutlaka mükafatını alacaksınızdır. Hakkınız yendiyse size teslim edilecektir. İlahi adalet var çünkü. Bugün evet onlar kazanmış, siz kaybetmiş gibi görünseniz de Ama gün gelir her şey tam tersine döner ikizler. O yüzden unutmayın, Allah'a havale edin. Siz yolunuza devam edin. Önemli olan da bu. Sizin Şubat ayı okumanız böyleydi İkizler Burcu. Dikkat etmeniz gereken konuları ve gündeminiz olacak konuları paylaştım sizlerle. Lütfen bu alanlarınıza dikkat edin ve nasıl hareket edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Düşünmeden fevri, ani hareketler kesinlikle yapmayın. İkizler Burcu, bu sizin zararınıza olacaktır. Sakince düşünüp neyse karşınıza gelen, geleni olduğu gibi kabul etmek sizin için önemli olacak Şubat ayında. Ne gelirse gelsin, ne yaşarsanız yaşayın, olduğu gibi kabul etmek, onu sindirmek, analiz etmek, akıllıca adım atmak sizler için çok önemli olacak İkizler Burcu. Evet, inşallah güzelliklerle gelsin Şubat ayı İkizler Burcu'na. Tüm işlerinizi kolaylıkla aşmak, kolaylıkla halletmek nasip olsun. Ama yine dediğim gibi o enerjinizi bir temizleyin. O tıkanık enerjiden bir çıkın öncelikle. Bakın nasıl farklılaşacak her şey. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.